Her hizmetin bir karşılığı vardır.
Aman efendim, sen emrettin de biz kusur mu ettik?
Tam altı yüz bin liraya ihtiyacım var.
Aman ağam, şaka mı ediyorsun?
Ne şakası lan? Kasabalı baş kaldırdı, yetiş! Şu hergele çok konuşuyor, sustur! Hepsine eyvallah! Milleti soyup soğana çeviriyorsunuz, dünyanın parasını kazanıyorsunuz! Ee, nerede bizim ortaklık payı? Evet beyler, altı yüz bin!
Bunun ismini Sadık koymuştum. Ama bu dişi olduğu için bunun ismi artık Sadike. Değil mi Sadike? Yürü Sadikem benim. Yürü. Koş Sadike koş. Koş koş Sadike. Koş. Koş. Sadike koş. Sadike ile yarışıyoruz. Ah koş. <laughs> Yediğini eritti. Hadi suyunu iç Sadike. Gel. Al suyunu iç. İç. İç Sadikem benim. Koştuk Sadike ile. Sadike içiyor. Yat şimdi kaşıyacağım seni. Yat. Sadike'yi kaşıyorum. Ha? Çok şey varmış. Uyuz olmuş Sadike. Kemal Sunal'ın Doktor Civan'ımdaki gibi. Değil mi kız? Sadike. Tamam. Kaşındın. Bitti. Elini ver. Aferin. Kızımla geziyoruz. Dağa doğru çıkıyoruz. Yürüyüş yapıyoruz. Bana eşlik ediyor. Gel kızım gel. Bu tarafa gel gel. Sadike. Sadike gel. Kızım. Gel bakayım gel. Gel buraya. Gel kızım gel. Gel. Bak ne var burada Sadike. Aslan kızım benim.
Ye kızım ye. Yavaş ye yavaş. Dur. Yavaş sakin. Aslan kızım. Nasıl? İyi misin? Ne oldu kız? Ne gördün? Ha. Sen onu boş ver kızım.
Öteki gidene mi şey diyor?
Yani oraya gelen köpeğe şey yaptı.
Manyak. Yanındaki şey demiyor bunu.
Hayır, o ufağını demiyor. Büyük bir tane gördü de. Değil mi kız? Aslan kızım.
Bırak git yesin yakalasın bakalım.
Köpek orada.
Git yakala.
Yakalayacak mı? Yakalayacak mı kız? Hı. Evet. Sadike saldırıya geçecek şimdi. Çünkü yukarıda bir köpek var, onu gördü. Canlı belgesel izliyoruz. <laughs>
Gördük koca mı şeye? Vurmak ya.
Allah!
Büyüklük kovalıyor diyorsun. Büyük kovalamıyor.
Koş kızım. Ko- koş kızım koş.
Koç var mı?
Koş.
Ne oldu ya? Köpekler mi saldırdı?
Koş kızım, yardım et kardeşine.
Bak şu köpek geldi dedi, ufaklık kovaladı ona bak tam nereye kadar kovaladı.
Gelin buraya aslanlarım benim. Sadike hamile. Gel Sadike buraya. Sadike gel. Koş kızım koş. Koş kızım benim. Aslan kızım benim. Aslan kızım benim. Gel buraya. Gel sen de gel. Garip. Ah. Kızım benim. Kızım artık hamile. Değil mi kız?
Gel. Gel.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulun dersin. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulun dersin.
Kızım. Neler çektim sen bilirsin. Sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem. Zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Aman kuzum benim. Bir tane kızım, şu kıza bak, kıza bak, buruna bak, ağza bak. Ben gidiyorum. Oh, çok yaşa. <laughs> He? Çok yaşa. Hadi. Tamam. <laughs> Bak Orada. Aslanım benim. Sana şu an piliç getiriyorum. Kızım. Özcan abi sana kurban olsun. Bak piliç, piliç yiyeceksin bunu. Gene piliç. Gene piliç ver. Sakin ol. Oldu mu? Gel. Sakin ol. Dur. Gel. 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 Sakin, sakin. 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 Al. Al. Dur.
Geçtiğimiz yerlerde sadece kan, barut ve korku bıraktık. Gaddardık, zalimdik ve yalnızdık.